Herkese iyi akşamlar. Göztepe kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam. Sana ne oldu oğlum ya? Fener yendi. Galatasaray. Oo, Beşiktaş deplasmanına gidiyor Galatasaray. Haydi devam. Şuradan da beraberlik de yeter bize ya. Fark açılmasın. Şu Berke'yi kaleye alsak bize iyi olur ya. Yabancı kontenjanından da yırtarız. Vallahi ucuz yırttık. Beşiktaş Galatasaray bir bir bitti sanırım. Fener farkı beş yaptı. Ben şu kanatları değiştireyim ya. Emerson nerede? O da gelsin. Hadi oğlum başarabilirsiniz. Belki bir tane atarsınız son dakika. Hadi be. Hadi oğlum. Çok güzel. Bir tane daha. Harika oldu ya. Vallahi son dakika harika oldu. Şimdi değiştirelim abi yorgunları.
Hadi böyle bitirin. Az siktir ya. Dakika doksan be. Ya dakika doksan ya. Oh. Yırttık. Hadi şu simülasyonu da atlat. Güzel. doksan üç. Hay ya Rabbim ya. Uzaklaştırın lan. Yok abi. Bitmiyor simülasyon. Ya vallahi olacağı buydu ya. Yemin ediyorum var ya, sinir krizi geçireceğim burada ya. doksan artı dörtte yedik ya. Amına koyayım böyle işin. Evet, şimdi Antalya Galatasaray. Şu maçı yenelim. Son iki hafta zaten pek umudum yok. Şimdi tamam. Kadro güzel. Haydi bakalım. Bizim için son maç gibi bir şey bu.
Şimdi bu maçı alsak yetmiş olur. Trabzon oynamış. O açıdan iyi. Son iki hafta yeniliriz. Çok iyi be. Romulo. Ya öyle de Uğurcan. Yani Galatasaray ve Fener baksana şu durumdayken bana puan verirler mi? Şampiyonluğa oynuyor ikisi de. Bak Fener Samsun deplasmanı. Şu maçı alalım. Maçı alırsak alırsak ilk beş garanti gibi ya sanki. Şunları uygulayalım. Hadi oğlum Yusuf. Harikasın be. Harikasın ya. Çok güzel. Helal be. Kaleciye bak. Yusuf. Müthişsin be oğlum ya. doksana çaktı. Evet, şimdi değiştirelim abi rahatlıkla.
doksan dört harika. Aferin beyler. Bizde hiçbir şey yok mu ya? Bunlar garantilemiş. Oo, Eyüp altmış altı. Bizim iş sıkıntı ya. Abi son haftalarda niye sakatlanıyorsunuz ki? Teşekkürler. Fener oynuyor. Fener yendi.